Lillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullahi ve atiyyuh, innallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fil kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz müminler, milletimizin ağır bir ihanete, vatanımızın hain bir işgal girişimine uğramasının ardından 4 yıl geçti. 15 Temmuz gecesi Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla aziz milletimiz vatanına, bayrağına, ezanına ve iradesine sahip çıktı. Dine hizmet ediyor gibi görünerek yıllarca menfaat devşirenlerin emellerini boşa çıkardı. Zalimlerin tuzaklarını başlarına geçirdi. Elhamdülillah. Değerli müminler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin çağları aşan apaçık bir uyarısı vardır. Mümin bir delikten iki defa ısırılmaz. O halde bilinçli, sağduyulu ve dirayetli olalım. Milli, manevi değerlerimizi istismar edenlere asla fırsat vermeyelim. Birlik ve beraberliğimizi daima koruyalım. Ne mutlu kardeşçe yaşayabilenlere.